Hafta sonu liginde para harcamadığım yan hesabımda 14'te 14 gidiyoruz. Bakalım 15. maçı kazanabilecek miyiz? Kim o? Dembele Evo STD. Gayet iyi. Düz açsaydım o pas gitmezdi abi. En temizini yaptık. İyi gol. Oo, çok sinir oynuyor adam. Daha ne yapayım ki kurtarmak için? Offside Allah'tan. Tarza bakar mısınız? Hangi booster'la oynuyorum acaba? Robot olabilir mi ya adam? Ne yapıyor oğlum bu? Hadi. Yani yapacak hiçbir şey yok. Hadi. Bana da olsun aynısı. Oh pis. Bu nasıl insanlarla oynuyorum ben? Nasıl yaratık bunlar ya? Alkış, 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 alkış. Eyvallah, eyvallah, eyvallah.